Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir programla sizlerin karşısındayız. Evet, yine hepimizin dert yandığı gibi engelli aylıkları açlık sınırının altında. Bunu kim söylüyor? Evet, Güneydoğu Anadolu'da engelli aktivistler toplantı yapıyor ve engelli aktivistler toplantıda engelli bireylerin sorunlarını anlatıyor. Evet, ben bunu önemsiyorum. Yani Türkiye genelinde engelli derneklerinin, engelli vakıflarının çok çok böyle toplantıları oluyor. Ama engelli bireylerin direkt sorunlarına hitap edebilen bir kararlar çıkmıyor maalesef. Ben bu engelli aktivistlerimizi çok çok tebrik ediyorum. Çünkü her ele aldıkları konu maşallah direkt engelli bireylerin sorunlarına hitap ediyor. Ne demişler? Gelir desteği ve istihdam sorunları çözülmeyi bekliyor demişler. Evet, hemen bakalım engelli aktivistlerin yorumlarına. Türkiye genelinde yaşayan 12 milyondan fazla engelli birey erişebilirlik ve çalışma haklarındaki eksiklikler nedeniyle zorlu bir mücadele içerisinde. Evet, depremden sonra biliyorsunuz yani 8,5 milyon engelli birey vardı. İşte depremden kaynaklanan, akabinde göçmenlerden, mülteciden kaynaklanan neredeyse 12 milyona yaklaştı bu engelli birey sayısı. 2024 yılına ait engelli ödeneklerinin resmi enflasyon oranlarına dayanarak belirlenmesine rağmen bu ödeneklerin açlık ve yoksulluk sınırlarının altında kaldığını dile getiriyorlar. Evet, yani normalde açlık sınırı 14.000 civarında malum. Ama engelli aylıkları nerede? 3.000 lira, 4.000 lira, 5.000 lira civarında. Yani eskiden engelli aylıkları hemen hemen asgari ücretin yarısına tekamül ediyormuş. Yani o şekilde söylüyorlar izleyicilerimizin yorumlarından da burada hatalı olabilirim. Açlık sınırının 15.000 liraya yaklaştığını, yoksulluk sınırının ise 47.000 TL'yi aştığı bir dönemde engellilere sağlanan ödeneklerin artışının yetersiz olduğunu savunan aktivistler, özellikle %70 ve üzeri engelli olanlara verilen aylık ödeneklerin temel ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak olduğunu ifade ediyorlar. Şimdi burada esasında hani engelli bireylerin aylıklarını yani sadece aylık alıyorlar gözüyle bakmayın. Yani Yatalak engelli çocukları olanlar var, medikal malzemelere ihtiyacı olan engelli bireyler var. Yani normalde misal veriyorum, bir hasta bezi markete almaya gittiğiniz zaman yani neredeyse 500, 600, 700 liraya tekamül ediyor. Yani şöyle, engellilerin temel ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan tıbbi malzemelerin, bakın tıbbi malzemeler, işitme cihazları, tekerlekli akülü sandalyeler ve diğer yardımcı teknolojilerin dövize endeksli fiyatlarının sürekli arttığına dikkat çeken aktivistler bu durumu özellikle süreyen hastalığı veya engelli nedeniyle bakım hizmetine ihtiyaç duyan bireyleri olumsuz etkilediğini belirtiyorlar. Ben her zaman bunu savunuyorum. Yani medikal malzemeler esasında engelli bireylere ücretsiz verilmeli. Yani devletimiz bunu karşılamalı. Evet, engelli aktivistler EKPSS'ye de değiniyorlar ve diyorlar ki atamalardaki eksiklik olduğunu ve kurumların 2392 engelli personel alımı sayısının yetersiz olduğunu savunan aktivistler engelli işsizliğini azaltmak adına kapsamlı bir çözüm planı ve seferberlik ilan edilmesini talep ediyorlar. Şimdi burada yiğidi öldür hakkını ver misal, yani devletimiz son dönemlerde bilhassa gerçekten engelli bireyler ile ilgili hem EKPSS alımında hem açıktan alımlarda, normal KPSS'de her alanda sınırları zorluyor. Yani tabii engelli duyarlılığı olan kamu kurum yöneticileri diyelim biz buna. Hepsi değil. Engellilerin haklarının Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne uygun olarak tanınması ve uygulanması çağrısını yineleyen gruplar, evet, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne uygun olarak tanınması. Valla kim uyuyor ki bu Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne? İsrail uyuyor mu? Düşünün yani Filistin'deki, Gazze'deki engelli bireylerin yani ne hakları var? Hiçbir hakları yok. Yani ne diyorlar? İnsan yerine bile konulmuyoruz diyorlar. Yani ben bu Birleşmiş Milletler Engelli Hakları, Avrupa Birliği Engelli Hakları, emin olun yani bunlara çok çok fazla inanmıyorum artık. Yani bunlar kim yerde uygulanıyor, kim yerde uygulanmıyor maalesef. Engelli bireylerin erişebilirlik haklarına saygı gösterilmeden ve yoksullukla mücadele için etkili politikalar hayata geçirilmeden ilerleme sağlanamayacağını vurguluyorlar demiş. Yani engelli bireylere en Mükemmel hakkı veren İslam. Peygamber Efendimizin hayatı. Yani Peygamber Efendimizin engelli bireylere davranışı. Yani bunun ötesi yok. Birleşmiş Milletler engelli haklarıymış. Avrupa Birliği engelli haklarıymış. Gerçekten, gerçekten yani bunlar bendeki işlevini emin olun yitirdi. Engelli aktivistlerimizi ben çok çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok çok önemli konulara tekamül etmişler. İşte Türkiye'de engelli dernekleri, engelli vakıfları böyle bir araya geldiği zaman işte böyle tabana engelli bireylerin direkt olarak mutfağına hitap edebilecek, dertlerine hitap edebilecek sorunları dile getirmesi çok çok önemli. Evet, bakalım sizlerin yorumlarına da maşallah YouTube'da yorumlar yağmış böyle. Evet, ha bak mesela hocam medikal malzeme eczane de epilepsi ilacına da fark alıyor demişler. Evet, bakın bu da çok önemli. Yani Türkiye'de ilaç anlamında hem ilaç bulamayan engelli ailelerimiz çok ve epilepsi hastaları bu konuda çok çok önemli arkadaşlar. Evet, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, ne demiş Ramazan Bey? Evet, daha önceden asgari ücretin yarısını alıyorduk demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Evet, bu konuyu dile getirelim istedik. Çünkü bu konu çok çok önemli. Hemen yayınlarımız akabinde devam edecek. Allah'ın izniyle arkadaşlar bizleri takip etmeye devam edin. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.